Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Amerika'da Salı günü Senato İstihbarat Komisyonu'nun yayınladığı CIA'nin 11 Eylül sonrası yakalanan terör zanlılarına işkenceye varan sorgulama teknikleri uyguladığına dair raporun ardından istifa etmesi yönünde çağrılar yapılan CIA Başkanı John Brennan basın mensuplarının karşısına çıktı. 45 dakikalık basın toplantısında Brennan sözü geçen sorgulama tekniklerinin yeni terör saldırılarını önlemede yararlı bilgi sağladığını savundu. Ancak bazı CIA ajanlarının sorgulamalarda onaylanan sınırları aştığını da kabul etti. Brennan 11 Eylül saldırıları sonrası terör zanlılarına yönelik işkence düzeyine varan sorgulama yöntemlerinin ülkeyi yeni saldırılardan koruduğunu ve en önemlisi de El-Kaide üyelerinin yakalanmasını ve nihayetinde El-Kaide lideri Usame Bin Laden'in izinin bulunmasını sağladığını söyledi. Örgüt merkezinde ender düzenlenen bir basın toplantısında konuşan Brennan, Senato'da açıklanan ve bu yöntemleri ayrıntılı anlatan raporun sert sorgulama yöntemlerinin saldırıları önlemede herhangi bir yararı olmadığı yönündeki bulgusuna karşı çıktı. Brennan, bazı CIA görevlilerinin onaylanan sorgu yöntemlerinin ötesinde davrandığını ve bu tür davranışların reddedilmesi gerektiğini de kabul etti konuşmasında. Ancak Brennan, 3000'den fazla kişinin ölümüne neden olan 11 Eylül saldırılarından sonra yoğun biçimde çalışan CIA görevlilerinin büyük çoğunluğunun övgüyü hak ettiğini de savundu. Bu arada eski başkan yardımcısı Dick Cheney de CIA'nin sert sorgulama programını Beyaz Saray'ın onay verdiği biçimde yürüttüğünü söyledi. Cheney, Senato'nun raporunda varılan sonuçları da saçmalık olarak niteledi ve o dönem yapılanlardan pişman değilim dedi. Amerikan Senatosu'nun 11 Eylül 2001 saldırılarından sonra Merkezi İstihbarat Örgütü CIA'nin terör zanlılarına uyguladığı işkence içeren sorgu yöntemlerinin ayrıntılarına yer verdiği raporu yayınlamasından sonra dünyanın dört bir yanında Amerikan Büyükelçilik ve konsolosluklarında güvenlik önlemleri artırıldı. CIA'nin işkenceye varan sert sorgulama yöntemlerini içeren raporda Amerika'nın bazı müttefiklerinin de adı geçiyor.
CIA'nin Başkan George Bush döneminde uyguladığı sert sorgulama yöntemlerinin ortaya çıkması insan hakları savunucularını harekete geçirdi. İşkencede parmağı olanların cezalandırılması isteniyor.
Really, the ones to blame in this case are the senior U.S.
Suçlular yasal olmadığını bildikleri halde işkenceye varan sorgulama yöntemlerine izin veren üst düzey yetkililerdir.
officials that authorized this, knowing that it was illegal.
Bu suçlardan sorumlu tutulması gerekenler bu kişilerdir.
They're the ones at the top that need to be held accountable.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları ve Terörle Mücadele Özel Temsilcisi de sorumluların yargılanmasını istedi. CIA sorguların 11 Eylül'den sonra başka saldırılar olmasını önlediğini bildiriyor. Senato raporu ise bu iddiayı reddediyor. Raporda Amerika'nın bazı müttefiklerinin de adı geçiyor. Polonya eski Cumhurbaşkanı CIA'nin Polonya'da bir üs kurmasına izin verdiğini doğruladı. Ancak Aleksander Kwaśniewski tesisin bir hava üssü olduğunu ve burada işkence yapıldığını bilmediğini söyledi.
Strona amerykańska zwróciła się do strony polskiej.
Amerikalılar kendileriyle işbirliği yapmaya hazır kişilerden etkili şekilde bilgi almak için operasyonlar düzenleyebilecekleri sessiz ve gözden uzak bir yer istedi. Biz de bu talebi kabul ettik.
Litvanya'da 2010'da yapılan bir meclis soruşturması da CIA'nin başkent Vilnius yakınlarında Mor Hapishane adlı bir üssü bulunduğunu ortaya çıkarmıştı. Bununla ilgili soruşturmanın yeniden açılması mümkün. Raporda İngiltere'nin de adı geçiyor. Başbakan David Cameron derhal soruşturma açıldığını söyledi.
Konu ele alınıyor. Kamuoyuna bu konuda güvence verebilirim. Ancak şu açıkça bilinmelidir ki işkence yanlış bir uygulamadır.
Birçok terör zanlısının Guantanamo'daki Amerikan askeri üssüne götürüldüğü biliniyor. Bunlardan biri 3 yıl sonra serbest bırakılan İngiliz vatandaşı Muazzam Bek. Bek, turuncu tulumlu IŞİD militanlarının batılı rehineleri kafalarını keserek öldürülmesinin temelinin CIA'nin yaptıklarına dayandığını söylüyor.
ISIS was born in the dungeons of Abu Ghraib.
IŞİD, Amerikan işgali sırasında Irak'taki hapishanelerin ve Ebu Greyb'in zindanlarında nefret ve düşmanlığın iltihap gibi yayıldığı yerlerde doğdu ve beslendi.
Raporun açıklanmasından sonra cihatçı grupların sosyal medyada intikam çağrıları yapmaları üzerine Amerika ve müttefiklerine yönelik terör tehditlerinin artmasından kaygı duyuluyor. CIA eski başkan yardımcısı Charles Allen'a göre bu tehdit çok ciddi.
Evet, Amerika tehdit altında. Halkımız korunmalı. Amerikalıların kimlikleri koruma altına alınmalı. Kanlı olaylar yaşanmasını hiç istemiyorum ama böyle bir şey olmasından da korkuyorum.
Avrupa ve tüm dünyada Amerikan büyükelçiliklerinde olası saldırılara karşı sıkı güvenlik önlemleri uygulanıyor. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
Son günlerde CIA'nin sorgulama tekniklerine ilişkin rapor ve dün gece son anda kabul edilen bütçe tartışmalarıyla yoğun bir gündem yaşayan Amerikan siyasetinde kongre ara seçimleri sonrası Demokrat Parti'nin uğradığı yenilginin ardından ortalık daha henüz yatışmamışken Amerikalılar 2016 başkanlık seçimlerini düşünmeye başladı bile. 2016'da Amerikalılar hem başkan hem de yeni bir kongre seçecek. Amerika'nın Sesi'nden Jim Malone'un haberi.
You will support and defend the Constitution of the United States.
Cumhuriyetçiler Kongrenin iki kanadında da kontrolü almaya hazırlanırken iki parti de ara seçimlerden ders alıp 2016 için strateji belirleme çalışması içine girdi. Cumhuriyetçi anketçi Whit Ayers'a göre ara seçimlerdeki galibiyet Cumhuriyetçilere 2016'da Beyaz Saray'ı da kazandırabilir.
We had better candidates.
Bu seçimde daha iyi adaylarımız vardı. Üstelik bu adaylar Cumhuriyetçi koalisyonu güçlendirecek yetenekteydi. Strateji 2016'da da aynı olacak.
Cumhuriyetçi Parti adaylığı için adı geçen politikacıların sayısı az değil. Bunlar arasında eski Florida valisi Jeb Bush, New Jersey valisi Chris Christie ve Texas Senatörü Ted Cruz ön planda. Ancak Ayers'a göre bunların hiçbiri henüz bir numara değil.
Whoever wins it will demonstrate an ability to join.
Kimin kazanacağı, hangi adayın Çay Partisi, sosyal muhafazakar, enternasyonalist cumhuriyetçiler gibi kesimlerin hepsini bir koalisyon içinde toplama yeteneği göstereceğine bağlı.
Demokrat Parti ise 2016 için farklı bir kulvarda koşacak. Aday olursa eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın partinin bir numaralı adayı olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Ancak Demokrat Partili strateji uzmanı Celinda Lake'e göre partinin sihirli bir ekonomik mesaja ihtiyacı var.
And as Democrats, the number one thing we need.
Demokratlar olarak gelecek için bir ekonomik plan ve gündem hazırlamak ve bunun toplumun her kesiminin ve çocuklarının geleceğini güvence altına almasını sağlamak zorundayız.
Uzmanlara göre Hillary Clinton'ın başarılı olması için ara seçimlerde yenilgiye uğrayan Başkan Obama ile arasına mesafe koyması gerekiyor.
I think a lot of people are now concluding.
Başkan Obama'dan çok şey bekleniyordu. Haklı ya da haksız birçok kişi Obama'nın bu beklentileri yerine getirebilecek deneyimi olmadığı sonucuna vardı. Ama kimse Hillary Clinton'ın yetenekleri ve deneyimini sorgulamıyor.
Partiler Üstü Politika Merkezi uzmanı John Fortier'a göre Clinton'a parti içinden başka rakipler çıkabilir.
And it will be hard to beat her.
Karşısına kim çıkarsa çıksın Hillary Clinton'ı yenmekte zorlanacağını düşünüyorum. Ayrıca Clinton büyük olasılıkla dış politikada çok şahin bir yaklaşımı olduğu eleştirisine de hedef olabilir.
Cumhuriyetçi stratejist Whit Ayers'a göre Demokratlar Obama'dan sonra Beyaz Saray'ı ellerinde tutmanın ne kadar zor olacağını anlamış değil.
I will tell you that it is exceeding.
Bir partinin üçüncü dönem Beyaz Saray'ı kazanmasının ne kadar zor olduğunu hatırlatırım. Siyasi tarihimizde bunun çok az rastlanır bir olay olduğunu kanıtlıyor.
Böyle bir durum en son 1988 yılında iki dönem başkanlık yapan Cumhuriyetçi Ronald Reagan'dan sonra yardımcısı George W. Bush'un seçimi kazanmasının ardından yaşanmıştı. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Çatışma ve ihtilaflardan, siyaseti kitleyen konu başlıklarından söz ettik hep ama bu haftanın öne çıkan haber başlıklarından biri de Nobel Barış Ödülü'nün sahibini, daha doğrusu sahiplerini bulmasıydı. Pakistanlı çocuk ve eğitim hakları savunucusu Malala Yousafzai ve Hindistanlı çocuk hakları savunucusu Kailash Satyarthi Nobel Barış Ödülü'nü bu hafta paylaştılar. Yousafzai ve Satyarthi dünyanın dört bir yanında zor durumda olan gençleri daha rahat bir hayata kavuşturmak için bir an önce harekete geçilmesi çağrısında bulundu.
Yousafzai ve Satyarthi ödüllerini alırken ortama hem sevinç hem de hüzün hakimdi. 1 milyon dolarlık para ödülü de alan Yousafzai ve Satyarthi bu parayı çalışmaları için kullanmayı planlıyor. Nobel Barış Ödülü kazanan en genç kişi olan 17 yaşındaki Malala Yousafzai, Taliban'ın 7 yıl önce Pakistan'ın kuzeyine yerleşmesiyle birlikte hayatının değiştiğini söyledi.
I had two options. One was to remain silent
Önümde iki seçenek vardı. Ya sessiz kalıp öldürülmeyi bekleyecektim ya da konuşup öldürülecektim.
and then be killed.
Kızların okula gitmesini teşvik eden kampanya hız kazanıp dikkatleri çekince Yousafzai okuluna gelen bir Taliban militanı tarafından başından vuruldu.
I tell my story not because it is unique.
Yaşadıklarımı anlatmamın nedeni hikayemin sadece bana özel olması değil, birçok kızın aynı durumu yaşaması.
Yousafzai'ın aynı deneyimleri paylaştığı Pakistan, Nijerya ve Suriye'den arkadaşları da ödül törenine katıldı. Amerika'nın Sesi Urdu bölümünün konuştuğu Yousafzai, Nobel ödülü almanın sorumluluğunu daha da arttırdığını söyledi.
मैंने तो ख़ुद को बहुत पहले से ही इस ज़िम्मेदारी के लिए तैयार किया था, Nobel peace prize की ज़िम्मेदारी के लिए नहीं, लेकिन
Çok mutluyum. Nobel almam ülkem için bir gurur kaynağı oldu. Çünkü Pakistan terörle özdeşleştirilen bir ülke. Bu ödül Pakistan halkının barış istediğinin ve eğitimi desteklediğinin kanıtı.
Ancak bazıları gelişmelerden memnun değil. Muhafazakar bir grup Yousafzai'ın Nobel almasını okullarında protesto etti. Ödülü Yousafzai'la paylaşan Kailash Satyarthi, çocukların köle olarak çalıştırılmasına karşı yıllardır mücadele ediyor. Satyarthi'nin örgütü şimdiye kadar özgürlüğe kavuşturduğu 80 bin çocuğa eğitim imkanı sağladı. Bir kız çocuğu kurtarıldıktan sonra Satyarthi'ye neden bu kadar geciktiklerini sormuş.
Her angry question still shakes me and has the power to
Bu öfke dolu soru beni hala sarsıyor. Tüm dünya bu soruyu sormalı. Ne yapıyoruz, daha ne bekliyoruz?
Satyarthi'ye göre eylem zamanı geldi.
Uykumuzdan uyanıp cehaletten kurtulalım, karanlıktan aydınlığa yürüyelim.
Let us march.
Malala Yousafzai ödül törenindeki konuşmasında bütün çocukları liderlerle birlik olmaya çağırdı. Yousafzai bu neslin köle işçilik ve savaşlar yüzünden çocukların eğitimden yoksun bırakıldığı ve çocukluklarının çalındığı son nesil olmasını diledi. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yayınımızın sonuna gelirken bir küçük hatırlatma yapalım. Şu anda Washington stüdyolarımızdan yapılan Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün bültenini izliyorsunuz. Hem Amerika hem de dünya gündeminin en önemli maddelerine dair ayrıntıları, uzman görüşlerini aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Pazartesiden Cuma'ya haftanın 5 günü TGRT Haber ekranlarındayız. Yayınımızı kaçırırsanız arşivimiz internet sitemizdeki multimedya bölümünde. Bu bültenimiz dışında Amerika ve dünyadaki önemli haberlere dair ayrıntılı analizleri de internet sitemizde bulabilirsiniz.
Amerika'nın Sesi 2015 takvimleri hazır. Elimizde sınırlı sayıda olan takvimlerden istiyorsanız tek yapmanız gereken ekranda gördüğünüz amerikaninsesi.com adresinde bulunan formu doldurmak. Amerika'dan birbirinden güzel görüntülerin süslediği 2015 takvimini beğeneceğinizi umuyoruz. Amerika'nın Sesi Türkçe yayın bölümü olarak hepinize mutlu yıllar dileriz.
Haftanın son yayınını da böylece tamamlıyoruz. Yayın ve haberlerimiz için internet adresimiz amerikaninsesi.com. Haftaya Washington'dan karşınızda olacağız. Amerika ve dünya gündeminin öne çıkan maddelerini aktaracağız yine. İyi hafta sonları.